Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. kırk dördüncü piyano dersine hoş geldiniz. Bu derste Krieger'ın bir tane menuetini öğreneceğiz arkadaşlar. La minör menuet olarak da bilinir. Piyano eğitiminin içerisinde vazgeçilmez eserlerden biridir arkadaşlar. Şimdi bu iki ders, önceki dersle bu ders birbirine benzer konular aslında. Nasıl benzerler? Yatay çok sesli olarak ben geçen ders anlatmıştım. Bu parçada da aynı şey geçerli. Arka arkaya vermek istedim bu konuyu. Zaten menueti de geçen derslerden biliyorsunuz. Ön bilgi olarak vermem gereken herhangi bir konu yok. Zaten bütün konuları, bu parçada işleyeceğimiz bütün konuları anlattım daha önce. Parmak numaralarına uyarak ve parçaya girdiğimizde hangi değiştirici işaretlerin olup olmadığına bakarak öncelikle tabii. Bu parçada değiştirici işaret yok. Altere ses olarak aralara sol diyezler geliyor. Onlara dikkat edersiniz. Parçamız üç zamanlı üç dörtlük menuetin özelliklerinden biri zaten üç zamanlı olması. Hemen dördüncü parmakla öncelikle sağ elle bir başlayalım arkadaşlar. Bu parçayı sağ el sol el ayrı ayrı mutlaka özenli şekilde çalışın. Çünkü dediğim gibi yatay çok sesli bir anda birleştirirken zorlanırsınız. Şimdi başlayalım. Dördüncü parmak mi notası. Şu şekilde bir girişi var. Mi, do, la, bir, iki, üç, re, si, sol, mi, iki, üç. Kaldırıyorsunuz la'ya üçüncü parmak. Bakın beşinci parmak mi'deyken la'ya üçüncü parmak getiriyoruz. La noktalı bir vuruşluk, yani bir buçuk vuruşluk. bir ve iki, V'si do'ya denk geliyor. bir ve iki ve üç ve la, do, si, la, sol diyez. İkinci parmak la, do, si, la, sol diyez ikinci parmak. Mi birinci parmak ve oktavdaki mi birinci parmak, beşinci parmak pardon. La'dan üçüncü parmaktan alıyorum. La, do, si, la, sol diyez, mi, mi, re, do. Dördüncü parmaktan re ile başlıyoruz. Mi zaten beşinci parmaktaydı. Re, do, si ikinci parmak yine bir buçuk vuruşluk nota. Ondan sonra la, si, la. on altılık bakın çeyrek vuruşluk notalar yan yana gelince onun sayması nasıl olur? bir ve iki ve tara. En sonunda bir ve iki ve üç ve bir. Bakın üçün V'sinde la si yapıyoruz bakın. bir ve iki ve üç ve bir. Da ra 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 ra. Da ra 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 ra. Yani bir ve iki ve üç ve bir. bir ve iki ve üç ve bir. Aynısını yapın defalarca, alt tarafta otururken daha kolay olur. bir ve iki ve üç ve bir. bir ve iki ve üç ve İkinci satır yapıyorum bakın. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir. Sizin yapacağınız hızda yapıyorum. Siz şimdiki çalacağım hızda yapın. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir, üç ve. Oradan tekrar ediyor. Ve ifade bağlarına bakın, kesinlikle uyun. İfade bağları burada çok önemli. Birinci ve ikinci satırdaki ifade bağlarını görüyorsunuz. Öncelikle en baştan özet şeklinde sağ eli birinci ile ikinci satırı çalayım. Mi, do, la, fa, re, si, sol, mi. Bakın ifade bağlarının sonunda mesela fa'da üç vuruşluk ama ifade bağı olduğu için sanki böyle iki buçuk vuruş yapabiliriz bakın. Da bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç V de kaldırın mesela. V de kaldırınca ne oluyor? bir ve iki ve üç ve V de kaldırınca iki buçuk vuruş yapmış oluyorsunuz. bir ve iki ve üç ve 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 kaldırıyorsunuz üç parmakla. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve. Yavaş şekilde gerekirse yavaşlattırın. O şekilde çalışın. Saymak çok önemli. Ondan sonra üçüncü ve dördüncü satıra geçiyorum arkadaşlar. Zaten e, la birinci parmakta kalmıştık ikinci satırın sonunda. Do üçüncü parmak, üçüncü satırın başı. bir ve iki ve üç ve la, yani do, re, mi, la, iki, üç. Kaldırıyorsunuz bağ sonu zaten. Si, yine üçüncü parmak do, re, sol. Aynı hareket var bakın. Üçüncü satırda aynı hareket. Do, re, mi, la, yani üçüncü parmak, dördüncü parmak, beşinci parmak, birinci parmak, do, re, mi, la. Aynı hareketi sola kaydırıyorsunuz. Si, do, re, sol. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve birinci parmak. Üçüncü satır bu şekilde. Üçüncü satıra bakın, ifade bağlarıyla yapın. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki. Evet, sonlarında hafifliyoruz. Ondan sonra sol zaten üçüncü satırın sonunda birinci parmaktı. La dördüncü satırın başı. La, si, do, si, sol, sol. Parçanın en zor yeri işte burası arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. İlk dördüncü satırın ilk iki ölçüsü gerçekten birleştirirken zorlanacaksınız. Niye biliyor musunuz? Çünkü ikinci ölçüde bakın Si'den sonra sol'e geçiyor. Aşağıda birazdan göreceğiz. Sıra sıra notalar gidiyor. Fa, sol, la, sol, fa, mi. Ama burada bir atlama var bakın. Si'den sol'e atlamış. La boş. İşte burada öğrenciler zorlanıyor. Çünkü burada Si'den sonra La'ya gitme eğiliminde oluyorlar. Çünkü aşağıda sol'den sonra fa var. Onu göreceğiz. Yan yana olduğu için sol el sağ elde yan yana gibi zannediyorlar. Burası işte çok önemli. Zorlanacağınız yer burası. Özellikle burasını çizin altına bakın. La, si, do, si, sol. İşte bakın si, sol. Şu hareket öğrencileri zorlar.
sol, la, si, do, si, sol, sol, bir ve iki ve üç ve bir, iki, üç. En zor satır olan dördüncü satırı yavaş şekilde yapıyorum bakın. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir, iki, üç. Şu la, si, do, si, sol. Bakın şu si, solü unutmayın. Ondan sonra ikinci sayfa olan beşinci ile altıncı satır aynısıdır birinci ile ikincinin. Mi, do, la, fa, re, si, sol, mi, la, do, si, la, sol, diyez, mi, mi, re, do, si, la, si, la. Bu şekilde bitecek. Parçayı çalışırken şunu unutmayın. Birinci ile ikinci satır, beşinci ile altıncı satırın aynısı. En zor yerde dördüncü satır olduğunu unutmayın. Dördüncü satırı özellikle sağ el ayrı, sol el ayrı özellikle çalışın. Şimdi sol anahtarı yani sağ eli hiç konuşmadan bir özet şeklinde sadece sağ eli çalacağım. Ondan sonra da sol ele geçeceğim. bir ve iki ve üç. bir ve iki ve üç ve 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 bir ve iki ve tekrar bir ve iki ve üç ve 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 bir ve iki ve bir ve iki ve üç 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 ve bir. Ondan sonra zaten aynısı. Bir de en son satırdan üçüncü satıra tekrar ediyor. Sağ el bu şekilde. Şimdi sol ele gelelim. Sol el dediğimiz gibi yatay çok sesli. Yani akor yok. üç tane ses, iki tane ses aynı anda yoğun şekilde çalmıyor. Ha, en başta la ve do var. Bunu dikey çok sesli olarak algılayamayız. En başta la do girmiş. Ondan sonra zaten gördüğünüz gibi dördüncü parmak re, mi, fa, sol, do, re, mi diye gidiyor. Sanki sol elde de bir ezgi var zaten. O şekilde düşünebiliriz yatay çok sesli. Şimdi yavaş şekilde birinci ile ikinci satırı anlatıyorum. La, do, iki, üç, re, mi, fa, sol, iki, üç, do, re, mi, fa, do, re, mi, do, Re, mi. Bak re'den sonra e, ikinci satırında hiçbir şey yok. Tek tek notaları okuyacaksınız. Zaten parmak numaralarını da yazdım ama re'den sonra mi'yi unutmayın. Re, mi, mi. Kalındaki mi'ye gittiğimiz için zaten re dördüncü parmaktan birinci parmağa geçiyoruz. Ve beşinci parmak kalın mi. Ondan sonra ikinci parmak zaten elimizin altında la. İkinci satırı tekrar çalıyorum arkadaşlar. İkinci satır yalnız şöyle, birinci satırın son ölçüsüyle bağlandığı için ifade bağı orayı da kapsıyor. O yüzden ben birinci satırın sonundan geleceğim. Birinci satırın son ölçüsünden. Do, re, mi, fa, do. Farkındaysanız birinci satırın son ölçüsüyle ikinci satır bir bütün. Do, re, mi, fa, do, re, mi, do, re, mi, mi, la. Bunun anlatacak bir yeri yok. Bunu defalarca kere çalışın. Birleştirirken biraz zorlanabilirsiniz. Normal, çünkü yatay çok seslilik gerçekten piyanoda zor bir tekniktir. Şimdi üçüncü satıra geçelim. Birinci parmak la. La, sol, fa, mi, re. Ondan sonra sol, fa, mi, re, do. Aynı hani burada da aynı hareket var demiştim ya. E, yan yana geçiyordu. Aynı burada da öyle. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani la, sol, fa, mi, re. Sol, fa, yani bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üçüncü satır gerçekten basittir. Ondan sonra işte en zor dediğim yere geldik. Fa bir, ikinci parmak zaten. Üçüncü satırın sonunda do kalmıştık. Fa birinci parmak. Sol bir, pardon, fa ikinci parmak. Çünkü do'da kalmıştık ya, yanlış söyledim. Fa ikinci parmak, sol birinci parmak, la ikinci parmak, sol. Yani şöyle bir hareket yapacağız. Fa, sol, la, sol, fa, mi. İkinci parmak hep fa'da. La'ya sadece sol birinci parmak olduğu için la'ya ikinci parmak üstünden devireceğiz. Üstünden geçireceğiz. Fa, sol, la, sol, fa, mi. Tekrar fa, sol, sol, do. Yani ikisi farklı farklı ayrı ayrı çalınınca zor gibi olmuyor ama birleştirirken biraz zorlaşıyor. O yüzden çok fazla ezber, hatta ezberleyinceye kadar ayrı ayrı ellerle çalışın. Fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, sol, do, re, do, si, la. Ondan sonra dördü, beşinci satıra geçiyor zaten. O son satıra bakın. bir ve iki ve üç ve bir buçuk satır, bir buçuk vuruş olduğu için bir ve iki ve üç ve do, re, do, si, la diye gidiyor. Ondan sonra dördüncü parmak re, mi, fa, sol. Beşinci parmak do, re, mi, fa, do, re, mi, do, re, mi, mi, la. Zaten birinci ile ikinci satır, beşinci ile altıncı satırın aynı olduğunu söylemiştim. Şimdi sol eli hiç konuşmadan dümdüz baştan sona çalacağım. Dikkatlice yavaş yavaş izleyin, aynısını yapmaya çalışın. bir ve iki ve üç ve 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 bir. Tekrar var. Ben devam edeceğim şimdi. La ikinci parmaktan bakın. İnce la'ya bir oktav ince la'ya birinci parmak getiriyor. Gördünüz mü? İkinci satırdaki la'dan kaldırıyorsunuz. Bir oktav incedeki la'ya fa anahtarındaki birinci parmağı getiriyorsunuz. La, sol, fa, mi, re. bir, iki, üç, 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 bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve kaldırıyorsunuz. bir ve iki ve üç ve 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 bir, iki, üç. Buradan da üçüncü satıra aynı şekilde La ikinci parmaktan bir oktav incedeki birinci parmak la'ya getiriyorsunuz. Ondan sonra da bitirip parça o şekilde bitiyor. Sağ el, sol el ayrı ayrı gösterdim. Sizler bir sürü kere çalışın. Bunda nüanslar var. Bu parçada nüanslar da var arkadaşlar. Nüansları bütün deşifre bitir-, bitirdikten sonra anlatacağım. Şimdi öncelikle yavaş şekilde bir iki el çalayım. Ondan sonra nüanslara geçeriz. Tekrarlarında ne yapılıyor falan filan. Son, iki, üç. bir ve iki ve üç ve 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 bir. Şimdi birleştirirken anlatmam gereken yerler var. Birinci satırda hiçbir şey yok. Mi, do, la, fa yaptıktan sonra sıra buraya geçiyor. Bakın aslında sağ elle sol el birbirine atışıyor aslında. Mi, do, la, re, mi, fa, re, si, sol, do, re, mi. Değil mi? Sırayla. Demokrasi gibi sanki değil mi? Sırayla. Herkes birbirini dinliyor güzel güzel. Mi, do, la, re, mi, fa, re, si, sol, do, re, mi. Çok güzel oldu. Ondan sonra ikinci satır. Burası biraz zorlayacak. Bakın fa ile la. Biri ikinci parmak fa. Burada beşinci parmaktan atlayarak geliyoruz la'ya. Bir ve aynı anda. İki do ve de ince do. İki kalın do ve ince do.
Fa ile la aynı anda, bir ve iki yalnız başına do, V yalnız başına ince do. İşte burasını yaparsanız olur. Ondan sonra da dördüncü parmaklar sağ elde si var, sol elde re var. Aynı anda üçe giriyor. V de zaten la var. Aşağıdaki e, re bir vuruş olduğu için. Bakın şimdi tekrar yapıyorum. bir V'de la, la, la ile fa aynı anda, iki yalnız başına, V yalnız başına, üç aynı anda, la zaten V'nin orada yarım vuruş olduğu için. Sol diyezle mi aynı anda, mi, mi do aynı anda, sol diyez mi aynı anda ama mi kendi başına değil mi? Aşağıda çünkü iki vuruşluk var. Sol diyez mi, mi beşinci parmaklar, bakın do ile mi beşinci parmaklarda kaldı. Dördüncü parmaklar re ve si var. Re, do, si yaparken mi birinci parmak, la, si, la. Şu la, si, la var ya, mesela kalındaki mi yaptıktan sonra tam öteki ölçü la'ya geçmeden önce hemen daradam. La, si yaparken kalındaki la'yı çalmayacaksınız bakın. La, si yaptıktan sonra la'lar aynı anda. Fa ile sol anahtarındaki la'lar aynı anda çalınacak. İkinci satırı tekrar yapıyorum yavaşça. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve. Şimdi birinci, kendinize hedef koyun. Bu parça zor. Sağ eli sol eli ayrı ayrı çalıştınız. Ondan sonra birleştirirken örneğin birinci satıra bir gün boyunca harcayın. İkinci satıra bir gün boyunca harcayın. Arkadaşlar bu satırlar neredeyse günlük satırlar. Günlük çalışacağınız şeyler. Kendinizi bütün parçayı çıkaracağız diye zorlamayın. Zor parça çünkü. Birinci ile ikinci satırı ayrı ayrı gösterdim az önce. Şimdi bir özetliyorum birinci ile ikinci satırı. bir ve iki ve üç ve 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 bir, iki, üç. Buradan tekrar ediyor. Şimdi gelelim üçüncü ve dördüncü satır. Do, re, mi yaptığımızda ikinci parmak sole geliyor. La yaparken de fa, mi, re, sol, si, do, re. Bakın üçüncü satır aslında diğerlerine göre daha basittir arkadaşlar. Bir çalayım şimdi. Şimdi gelelim en zor bölüme. Burada anlatılacak bir şey yok. Ben yavaş yavaş çalacağım. Sizler aynısını yapmaya çalışın.
Devam edecek. Şimdi arkadaşlar anlatmadım ama yine de bir söyleyeceğim. La ikinci parmak, si, do'ya yaptığımızda ikinci parmakla do, si ile do. İşte burası zor işte. Sol, si, fa, sol. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir ve iki, üç ve diye gidiyor. Zaten ikinci ile birinci ile ikinci satır aynı olduğunu söylemiştim. Bu şekilde çalışın. Güzel güzel ayrıntılı şekilde çalışın. Şimdi parçanın nüanslarına bakalım. Orada mezzo forte yapıyor. Bir de parantez içinde piyano var. Böyle yazıldığında anlayın ki tekrarında piyano çalınacak. Onun dışında anlatılacak bir şey yok. Sadece parantez içindeki tekrarında piyano olduğunu unutmayın. Zaten klasik müzikte neydi? Aynı şey tekrar ettiğinde ikinci çalınan, tekrar çalınan şey daha piyano oluyordu ya. İşte burada da onun farklı bir yazılımı, tekrarında nasıl olduğunu gösteriyor. Parantez içinde piyano. Dersimizin özet kısmına geldik. Şimdi bir özet çalayım arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş dersimizi bitirelim. bir ve iki ve üç ve. Bu şekilde bitirebiliriz. Dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.